on iki dört önde olan taraf. Perdelemeden faydalandı. Dışarıda dip çizgi. üç sayılık atış. Atıştayız. Hızlı hücum. Dip çizgiden atışta isabet. Brandon Walters. Brandon üç sayılık atış. Atışta isabet Fenerbahçe. Yiğit. Yiğit kendisi kıvrıldı içeriye, atışında isabet. Dip çizgide üç sayılık atış. Atışta isabet var. Ricky Torrent. Ricky Torrent. Ricky Torrent. Basket bir bel. Şimdi çıkardı topu. Süre dolarken atış. Atışta isabet var. Bomboş kaldı. Sayıyı bıraktı Brandon. Edward Crosswell. Crosswell zorladı. Crosswell atışında isabet dedi. Ricky Torrent. Ricky kendisi kullandı. Atışında isabet var. Ricky Torrent dolaştı, dışarıya çıktı. Kadir üç sayılık atış. Kadir Bayram. Kadir Bayram bomboş kaldı ve smacı bıraktı. Yabancısız şu an parkede ev sahibi Semt yetmiş yedi orta mesafeli atışta isabeti bu. Gökhan Edge üç sayılık atış. Atışta isabet. Kadir Bayram. Kadir Bayram. Kadir turnikeyi bıraktı. Gökay Acı. Ricky Torrent. Atışta isabet. Pota altına nefis bir pas çıkardı. Edward Cross yetmiş yedide bırakmıyor peşini. üç sayılık atış. Atışta isabet. Ricky Torrent. Perdeleme Utku dip çizgide bomboş kaldı. üç sayılık atış, atışta isabet. Ricky Torrent. Ricky Torrent atışında isabet yok. Brandon Walters. Ricky Torrent. Ricky Torrent. Atışta isabet var. İsim bu arada Michael Davis. Edward Crosswell. Davis on üç sayısı var. Şimdi Michael Davis üç sayılık atışındayız. Davis süreyi eritti. Michael Davis basketi buluyor. Orada bloğu yapan isim oldu bir top kaybı da. Fenerbahçe Koleji'nden hızlı hücum. Ricky Torrent.
İsabetli değil. Hızlı hücum şansı Ricky Torrent. Ricky Torrent, Brandon Walters smaçla tamamlıyor. Geriye çekilerek atış. üç sayılık atış ile geliyor şimdi Fenerbahçe Koleji. Gökay. Gökay Hacıoğlu altmış üç altmış yap. Brandon Walters tamamladı. Brandon Ricky Torrent on sekiz sayıyla oynuyor ev sahibi ekipte. Gözyaşı damlasında, yani üçüncü çeyrekte o beklediğimiz basketbol diyelim artık yirminci sayısı. Bu arada Michael Davis üç sayılık atış. Mert Emre Ekşioğlu'nun üçlüğü. Brandon Walters ikili sıkıştırmaya rağmen bas hücumunu yapacak. Uzaktan, çok uzaktan üçlük atışta isabet yok. Brandon Walters oldu. Brandon Walters topunu çalan isim Brandon Walters. Bomboş ve sayıyla bitiriyor. Kadir bir kez daha üçlü denedi. Bu kez isabeti buluyor. Brandon Walters geldi perdelemeye. Orhan Hacıyeva bir üçlükte Orhan Hacı. Orhan'ın baskısı ve basketle Yiğit Hamza, Crosswell, Edward Crosswell, Edward Crosswell hızla getirdi Crosswell. Bomboş pota altında sayıyla Yiğit zorladı pozisyonu ve Ricky Torrent, Edward Crosswell severler. Takım adına yine en skorer ismi. Bu arada bir hücum faul. Şimdi Gökay dip çizgide Mert Emre Ekşioğlu. Mert Emre orta mesafede Crosswell karşısında Brandon Walters, Edward Crosswell. Top da şimdi Ricky Torrent. Ricky Torrent dışarıda Kadir Bayram. Kadir Bayram ev sahibi ekipte Melih Kapucu. Melih. Melih uzaklardan Melih Kopucu'nun üçlüyü. Orta mesafeli atış. Yalova üç sayılık atış. Michael Davis Fenerbahçeli oyuncular. Crosswell atışta isabet var. Mert şimdi uzaklardan bir üçlük, onda da isabet var. doksan altı seksen beş ev sahibi Semt yetmiş yedi Yalovaspor Fenerbahçe Koleji Novotel'i mağlup ediyor.